Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Üçgenin yardımcı elemanlarında konumuz kenar orta dikme. Şimdi kenar orta dikme nedir? Üçgenin kenarı var. Bu kenarın tam ortasından bir normal çizdiğinizde, yani dikey bir doğru çizdiğinizde ve bunu tüm kenarlar için uyguladığınızda bütün kenarların, bütün dikmelerin, özür diliyorum, ortak bir noktada kesiştiğini göreceksiniz. Burada hepsi ortak bir noktadan geçmek zorunda, ancak bu doğrular ya da bu dikmeler üçgenin köşelerinden geçmek zorunda değil. Aslında bu nereden geliyor? İspatını da yapalım. Çevrel çemberden geliyor. İleride öğreneceksiniz ki merkezden kirişe dikme indirirseniz kirişi tam ikiye bölersiniz. Hepsinde bunu yaptığınızda buranın çevrel çemberin merkezi olduğunu görürsünüz. Hemen devam edelim. Mesela burada T noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. KR neredeymiş KR? Burası. PN burası. SM üçünün toplamı 27. Şimdi arkadaşlar burası A ise burası da A. Burası B ise burası da B. Neden? Kenar orta dikme kenarı iki eş parçaya böler. Burası C ise burası da C. Şimdi bize söylediği KR, B, PN, C, SM, A. ABC toplamı 27. ABC toplamı 27 ise 2A, 2B, 2C toplamı kaç olacaktır? 54 olacaktır. <clears throat> Özür diliyorum. ABC üçgeninde AD eşittir DC, BF eşittir FC, yani kenar orta dikmelerin kesim noktası olduğunu görüyoruz. Ancak çok önemli bir husus daha var. Buradan da geçiyor. Biz bunu zaten ikizkenar üçgenden biliyoruz. Eğer hem kenarı iki eş parçaya böler hem de yükseklik olarak çizilebilirse bir doğru parçası, bu bir ikizkenar üçgene aittir. Bu açıortaydır. Yani burası da 35 olacak. Bu bir. <clears throat> Özür diliyorum. Aynı şey burası için de geçerli. Demek ki burası da ikizkenar üçgen. Bu da 2 diyelim. Ufacık bir sıkıntı var. Şimdi açıklayacağım. 15, 35 benden istediği A, E, B. 35, 15, 50 yapar. Burası 130'dur. Dolayısıyla 130 derece. Şimdi ufacık bir şey derken, şimdi bu bir ikizkenarsa bu kenar bu kenara eşit. Bu da ikizkenarsa bu kenar bu kenara eşit olur. Üçü de eşit olacağı için bu bir eşkenar üçgen olur. 60 60 olurdu. Ama soruyu hazırlayan arkadaşımız buna dikkat etmemiş. Ben onu döveceğim sonra. Fakat bu şekildeki bilgilerle verilecek olanlarla eşkenarlığı görmezden gelirsek cevap bu şekilde olacaktır. Döveceğim ben onu. Bir ABC üçgeninde ABC AC eşittir BC olacakmış. AC. C'yi buraya koyalım o zaman. Bakın AC BC eşit, tamam. A köşesinden çizilen kenar ortay BC kenarını dik kesmektedir. Dik kesiyorsa, bir dakika. Şimdi bu ikizkenar değil miydi? Evet. Buradan çizilen kenar ortay bunu kenar ortay olmasına rağmen dik mi kesti? İki eş parçaya ayırdı yani. O zaman şu kenarla şu kenar da eşit. Burada ikizkenar üçgen kuralları geçerli oluyor. O zaman bu da bunlara eşit. Demek ki burada eş kenarlık var. AB BC'ye eşit. FAC, buna F noktası dersek. FAC 30 derece. Az önce söyledik. Eşkenar üçgense bu da olacak. Üçgenin ağırlık merkezi aynı zamanda kenar orta dikmelerin kesim noktası olabilir. Şimdi bu bir eşkenar üçgense bütün kenar orta dikmeler aynı zamanda kenar ortaylar olacaktır. Kenar ortayların kesim noktası üçgenin ağırlık merkezidir. Burası aynı zamanda kenar orta dikmelerin de kesim merkezi. O zaman bu da doğru. Üçü de doğrudur diyoruz. Aferin Koray. Şimdi kenar orta dikmesi doğrusu üzerinde bir tane diklik var ve yine A noktasından geçiyor. Demek ki ikizkenar burası 10, burası 7. İkizkenar üçgende biz bir özellik biliyoruz. Nedir o özellik? Şu ana doğruya kenarlardan çizilen eş doğru var, eş uzunluklara sahip olacaktır. Daha doğrusu aynı noktaya çizilen doğru var, eş doğru var olacaktır. Sakin ol Vural. Sakinim. ABCD dörtgeninin çevresi ne olur? 10, 17, 24, 34 olur. Sakinim. Elim çizik dolu çünkü kedim var. Üzgünüm. Beni sevmiyor galiba. KLMN üçgeninin kenar orta dikmelerinin kesim noktası N'dir. Tamam. Buna göre KN eşittir LN eşittir NM eşitliğini gösteriniz, ispatlayınız. Az önce söylemiştim bakın. Bu kenar orta dikme buradan geliyor. Bu buradan geliyor. Yani iki eş parçaya bölüyor. Bu da iki eş parçaya bölüyor. Bu da buradan geliyor. Az önce ne söylemiştim size? O kadar çok şey söyledim ki dinlemediniz değil mi? Hemen. Sen gel bakalım, güzel kalem benziyorsun. Eğer kenar orta dikmelerin kesim noktasıysa bu çevrel çemberin merkezidir. Neden? Çünkü biliyorum ki çemberin merkezinden çizilen ve kirişleri tam ortalayan doğru parçası dik olarak gelecektir. Diktir, iki eş parçaya böldü. Diktir, iki eş parçaya böldü. Eğer burası çemberin merkezi ise bu doğru parçaları nedir? Yarıçaptır. R, R, R. Dolayısıyla bu eşitliği de ne yapmış olduk? Göstermiş olduk.